Her gün bir kaşık zerdeçalın bağışıklığınızı güçlendirebileceğini biliyor muydunuz? Bu altın renkteki baharat sadece mutfakta değil, sağlığınızda da büyük bir rol oynar. Zerdeçalın içindeki aktif madde körkümin güçlü bir antioksidan ve anti-inflamatuar, yani iltihap önleyici bir bileşiktir. Bu da bağışıklık sisteminin daha verimli çalışmasına yardım eder. Bazı araştırmalar düzenli zerdeçal tüketiminin soğuk algınlığını, grip ve hatta bazı kronik hastalıklara karşı direnci arttırabileceğini gösteriyor. Ayrıca bağırsak sağlığını destekler ve unutmayın, bağışıklık sisteminizin büyük bir kısmı bağırsaklarımızda başlar. Zerdeçal tek başına yeterli değildir ama dengeli bir beslenme planının parçası olduğunda harika sonuçlar verebilir. Emilimini arttırmak için bir tutam karabiber ile tüketmek çok önemli. Bağışıklığınızı doğal yollarla güçlendirmek istiyorsanız zerdeçalı mutfağınıza eklemeyi unutmayın. Daha fazla doğal sağlık tüyosu için videoyu beğenin ve beni takip edin.